Saksını ve toprağını hazırla. Tohumların dışarıda önceden hazırlanmış bir fideliğe ya da saksıya dikilmesi gerekir. İyi bir saksı toprağı karışımı kullan. Tohumlar en iyi nötr P H seviyesine sahip toprakta büyür. Saksıları toprakla doldur ve toprak içerisinde filizlenen tohumlardan bir ya da iki kat büyük bir çukur oluştur. Tohumu topraktaki çukura yerleştir. Tohumları topraktaki çukura yerleştir ve tohumların üzerini toprakla örttükten sonra toprağı hafifçe vur. Toprağın tohumun etrafına yerleşmesi ve nemli kalması için tohumu hemen sula. Saksıyı oda sıcaklığında tut. Saksıda büyürken tohumun ve toprağın oda sıcaklığında ya da oda sıcaklığının biraz üzerinde olması gerekir. Tohum günün büyük bir bölümünde güneş ışığında kalmalıdır. Bu nedenle saksıyı güneş alan bir pencerenin kenarına koymak iyi olacaktır. Ekimden birkaç hafta sonra tohumların küçük yapraklar çıkarmaya başlaması gerekir. Oradan uzayacak ve güçlenecektir. Güçlü görünene ve don riski geçene kadar onları saksıda tut. Eğer fidenin saksısına sığmadığını düşünüyorsan onu daha büyük bir saksıya aktar ve her gün sulamaya devam et.